Aşil.
Aşil dün gözünü kaptırmıştı ama nasıl şu an? Aşil bak bakayım. Şşt, oğlum bir dur.
Oy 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 oy.
Aa iyileşmiş hadi.
Ya Ergün bayağı acıkmışlar ya. Ergün.
Evet.
Şuraya bak. Bak bunlar var ya, çek makineye, makineyi ver. Fese ver bunlara.
Şşt, çık çık.
Nasıl bakıldıkları görsün millet.
La orada boş var ya, boş yesene oğlum, boşu var ya orada. Ah gecem, ah gecem ne hale gelmişsin gece.
Gece büyümüş gece.
O tüyleri ipek gibiydi, ipek gibi.
Evet.
Şey Ergün.
Gece ama sen yavru maması yiyorsun. Gece. Hayır. Lan yeterince obezsin zaten.
Bu bayağı büyümüş ya.
Gece mi?
Ya.
Obez oldu ya. Büyümeden ziyade.
Burada tek korktuğum köpek gece biliyor musun?
Zaten evet.
Bana bak gece.
24 kişiyi ısırdı o.
Isırır.
Şey Ergün.
Öyle durduğuna bakma.
Şimdi buna ne desen kızıyor?
<laughs> Kime?
Geceme ne desen?
Geceye mi? Şu an bir şey demeyelim. Şu an kızmasın.
Isırır. Ya
Isırır mı?
Isırıyor.
onun
Hayır hayır.
Tabii Fuat bizzat
şakası olmaz.
Hayır hayır.
ısırıldı değil mi?
Şimdi bana bak, ne diye kızıyor?
Tabii tabii.
Ne diye kızıyor?
Kim o deyince.
Bak ya. Niye o?
Yapma gece ısırır deme.
Ama beni dinliyor.
Bana bak, o laftan niye kızıyor ona?
Heh. Ben öyle alıştırmıştım onu.
He.
Deme ısırır, harbi ısırır yani.
Yok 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 yok.
Ben bundan korkmuyorum.
Fuat'ı ısırdı bir kere ya. Nereden ısırmıştı Fuat?
Bana bak. Bana bak. Ergün.
He?
Ergün.
Ne ısırır?
Ne? Ben biliyorum nereden ısırdın.
Ergün. Ergün.
He?
Kapının arkasına geçeceğim. Ben diyeceğim ona. Kim onu? Bakayım ne yapacak onu.
<laughs> Vallahi ilk bulduğuna saldırır.
He? Size saldırır mı?
Bize değil. Bize değil.
Fuat'a saldırır mı?
Fuat'a saldırır.
Saldırır. Bak şu köpek benim bir haftanın koynunda yattı.
Fuat'ı denedi zaten daha önce. Ondan sonra Fuat dedi ki bana saldırmaz bu hayatta.
He.
Bir kim o dedik. <laughs> Baktık ki.
Ben de
Aha aha.
<laughs>
oydu ya. Ben de oydu ya. Öyle lafı dinliyordu ki her gün sen yokken. Her şeye lafımı dinliyordu. Gel gel.
Ama işte gece sahibi de biliyor. Kim o arada bakıyor ona, onu da bir farkında.
Ha, senin dediğinin farkında değil mi?
Çok akıllı bir hayvan.
Tabii tabii.
Çok akıllı bir hayvan.
Çok da sinsi evet. Ha burada mesela birine kızıyor ya. Diyelim ki Arlet mamasını elinden aldı. Unutmuyor. Ne yapıyor ne ediyor? Arlet'e Aşil'e şey yapıyor. Düşman ediyor. Aşil alıyor onun hıncını. Aşil'e dövdürüyor Arlet'i.
Yok ya.
Tabii tabii. Bir olay çıkarıyor, bir şey çıkarıyor. Tetikliyor, kışkırtıyor Aşil'i. Bir bakıyorsun Aşil Arlet'e dalmış.
Ha şimdi tezgaha geliyor.
Aşil tez canlı o yüzden.
Ergün bundan fazla yok değil mi bunlara?
<laughs> Nasıl?
Ama bak şey.
Bak.
Günde bir.
Orada şey, koca şey doldu bak. Gördün mü?
He gördüm.